Yani biz hangi çocukları nasıl yetiştirdiğimizi ve üniversiteye gönderdiğimizi vurgulamak istiyorum. Yani orta öğretimden çıkan çocuklarımızın durumu nedir? Burada asla çocuklarımızı suçlamıyorum. Kesinlikle çocuklarımızın suç varsa suç ülkeyi yönetenler, eğitim sisteminin başında olanlar ve bizleriz. Geçen yılki sınavlarda, YKS sınavlarında 199.959 öğrenci hiç soru yapamadı. Hiç soru yapamadı. Yani 200 bin öğrencimiz, liseyi bitirmiş 200 bin çocuğumuz hiç soru yapamadı. Yaklaşık 400 bin çocuğumuz da sadece bir soru yaptı. Biliyorsunuz üniversitelerde bu barajın kalkması sonucunda da soru yapamasanız dahi 4 yıllık fakültelere giriyorsunuz. Ortam böyleyken tıp fakültesine giren, hukuk fakültesine giren, mühendisliğe giren çocuklarımızın nasıl doktorlar, avukatlar ya da mühendisler olacağını kestirebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte bu deprem aslında çok büyük bir ders olması gerekirken biz hala okullarımızın niteliğini aşağılarda tutmaya devam ediyoruz. Yani ortalama yaptığı sorulara da baktığımız zaman çocuklarımızın, mesela bir tane örnek vereyim. Felsefe grubundan sadece 2.1 ortalama çocuklarımız. Matematikte 7 ortalama sadece. Fizikte 2 ortalama, kimyada 1 ortalama.
Kaç sorudan Ali Bey?
40 sorudan bunlar ortaya çıkıyor hocam.
40'ta bir yani.
Evet, yani üniversite sınavlarında bu şekilde. Bunun bir önceki aşamasına geliyorum. Orta öğretim kurumlarında, ortaokullarda, yani ilköğretim olarak kabul ettiğimiz ilkokul ve ortaokul bitirmeden sonra çocuklarımızın girdiği biliyorsunuz LGS sınavları var. Bu sınavları o kadar değiştirdiler ki alfabede harf kalmadı. Yani OKS, LGS, SBS, TEOG gibi isimler altında çocuklarımıza her yıl farklı uygulamalar getirdik, ortaya koyduk. Mesela yüzlük sistemde hesapladığımız zaman çocuklarımızın Türkçe ortalaması 2. Yani 2 şu şekilde anlatayım. Yani 45, 45, 46, 45 ile 55 arasında bir not almış oluyor bu çocuklarımız. Yabancı dil notları 2. 5 üzerinden hesapladığımız zaman notlarını.
Evet.
Fen bilimleri 2. İnkılap tarihi 3. Bu şekilde bir tabloyla karşı karşıyayız. Evet, yine burada çocuklarımızı ben kesinlikle suçlu bulmuyorum. Sadece sınava dayalı bir sınav eğitim sistemi oluşturursanız tablo böyle ortaya çıkar. Milli Eğitim Bakanı Plan Bütçe Komisyonu'nda 2022 sonunda şunu söyledi. Biz dedi LGS ve üniversite giriş sınavlarını sadece çocuklarımızı sıralamak için yapıyoruz. Eğitimin niteliğine hiçbir katkısı yok dedi. Aslında bu çok ciddi bir itiraftı. Eğitimin niteliğine hiçbir katkısı yoksa biz bu sınavları niye yapıyoruz? Biz bu çocuklarımızı daha farklı yöntemlerle de ölçebiliriz.